Değerli izleyenler, şimdi Çamlıca Tepesi'ne gideceğiz. Muhabirimiz Adnan Sular havanın son durumunu aktarmak üzere bekliyor. Evet, Adnan Sular, Çamlıca Tepesi'nde karları görüyoruz. Kar yağışı etkili olmuş. Evet, son durum nedir? İlerleyen günlerde havada bizi neler bekliyor? Kar yağışı devam edecek mi?
Evet sevgili Resul, senin de belirttiğin gibi gerçekten soğuk ve karlı bir hava söz konusu. Biliyorsunuz Meteoroloji Genel Müdürlüğü geçtiğimiz günlerde uyarmıştı. İstanbul için kar uyarısı yapmıştı. O uyarının ardından özellikle dün akşam saatlerinde kar yağışı başladı ve özellikle iş çıkış saatine denk geldiği için de trafik olumsuz yönde etkilendi ve trafik yoğunluğu yaklaşık %90, yani rekor bir oranı gördü. Tabii kar yağışı ilerleyen saatlere kadar devam etti. Ondan sonra sabah saatlerine kadar aralıklı olarak şiddetini arttırmaya devam etti. Ancak sabah saatlerinden itibaren İstanbul geneline baktığım zaman kar yağışı an itibariyle durdu diyebiliriz. Şu an Çamlıca Tepesi'ndeyiz ama ufak tefek kar yağışını şu an daha doğrusu yağdığını söyleyebiliriz. Şu an kameraman arkadaşım göstermeye çalışacak. Bakın hemen arkamda zaten 15 Temmuz Şehitler Köprüsü var. Ufak ufak kar yağışı da var ama etkili değil tabii ki. Asıl uyarı şu, bunu açıklayıp söyleyelim aslında. Meteoroloji Genel Müdürlüğü bu akşam için genel uyarıyı yaptı. Bugün akşam saatlerinden itibaren çok yoğun bir kar yağışı bekleniyor ve son yılların en şiddetli kar yağışı olduğu ifade ediliyor yapılan uyarıda. Tabii şu anda dedik ya az önce Çamlıca Tepesi'ndeyiz. Şu anda vatandaşlar bu karlı havanın da tadını çıkarmak için bu alana geldiler. Çocuklarıyla beraber şu anda kar topu oynuyorlar, görüyorsunuz. Kameraman arkadaşım Tolga Şahin size gösteriyor. Bakın çocuklar aslında en güzel tarafı bu olsa gerek. Kar elbette ki rahmettir. Rahmet olmasının yanı sıra çocuklar içinde kar topu oynamak açısından gerçekten son derece güzel görüntüler oluşmasına sebep oluyor. İşte şu anda da çocukların kar topu oynayışını görüyorsunuz. Tabii genel olarak yurt geneline baktığımız zaman yurt genelinde de havalar oldukça soğuk ve kar yağışlı. Özellikle kar olan illerden bahsetmek gerekirse şunu söyleyebiliriz. Şu an itibariyle yurdun birçok ilinde kar yağışı söz konusu. Özellikle Bursa, Eskişehir, Bilecik, Iğdır, bunun yanı sıra Kocaeli, Ankara, Sivas, Sakarya gibi illerde de yoğun kar yağışı söz konusu. Kar yağışı aralıklarla devam ediyor. Tabii bunlar günler öncesinden yapılan uyarıların ardından gerçekleşen doğa olayları. Tabii normal kış aylarındayız. Elbette ki kar yağışı yağması doğal ve zaten özellikle İstanbul özelinde baktığımız zaman barajlardaki su oranının artması açısından da çok önemli. Bunun dışında Marmara bölgesini bahsettik. Yurt genelinden de bahsettik. İsterseniz kameraman arkadaşım size buradan 15 Temmuz Köprüsü'nü gösterirken ben de son hava derecelerinden biraz bilgi vermek isterim. Özellikle Şu anda İstanbul'da hissedilen sıcaklık yaklaşık -2 derece. Normalde -1, eksi veya 0 oranında normal seyrediyor. Ancak hissedilen -2 diyebiliriz. Tabii Ankara ve İstanbul dedik, kar yağıştı. Ankara'da şu anda 3 derece aralığında. İzmir çok bulutlu ve yağmurlu 9 derece gözüküyor. Bursa çok bulutlu ve kar yağışlı 2 derece. Adana 12 derece, Antalya 12 ki bu illerde hava sıcaklığının mevsim normallerinde olduğunu görebiliyoruz. Samsun 6 derece, Trabzon çok bulutlu 10 derece. Son olarak Erzurum ve Diyarbakır'da 5 derece ile 12 derece arasında değişkenlik gösteriyor. Tabii ne diyelim, kar gerçekten rahmettir. Bunun her anlamda faydasını kuraklığın hakim olduğu bir yüzyılda çok daha iyi anlamak lazım. Çünkü kar gerçekten barajların dolması açısından da çok çok önemli. İnşallah beyaz rahmet trafiğe olumsuz yansımaz. Çünkü özellikle İstanbul gibi büyük kentlerde yoğun kar yağışlarının ardından olumsuz görüntüler oluşuyor. Dileriz bu sene böyle bir görüntüyle karşı karşıya kalmayız diyerek sözü tekrar haber merkezine bırakalım.